İnsan vücudunda artık son yirmi yirmi beş senedir bir sürü suni protez kullanılıyor. Nerelerde kullanılıyor? Diz eklemlerinde kullanılıyor, kalça eklemlerinde kullanılıyor, diş hekimliğinde, implantolojide kullanılıyor ve estetik cerrahide kullanılıyor. Bütün bu uygulamaların hiçbirinden farklı bir uygulama değil implant uygulaması. İmplant bunlara göre çok daha farklı bir özelliğe sahip. O da yapıldıktan belirli bir süre sonra implantın sizin kendi dişleriniz gibi olma özelliği var. Halbuki kalça, diz ve diğer protezlerde belirli bir süre sonra bir takım sorunlar çıkabiliyor. Ama iyi yapılmış bir implantı insan ömrünün sonuna kadar keyifle ve huzurla kullanabiliyor. Bu sebeple implantın insan vücudunda hiçbir yan etkisi, hiçbir problemi, hiçbir sorunu bugüne kadar ortaya çıkmamış ve bundan sonra da çıkacağı varit değil.